Hayvan yetiştiriyorum, kasaplara satıyorum. Bazen hayvan karşılığında para değil et alıyorum. Bunun caiz olmadığını söylediler. Ne yapmam gerekir?
Şimdi burada iki şekilde yapılabilir. Ee, ben hayvancılık yapıyorum, hayvan yetiştiriyorum, satıyorum, karşılığında et alıyorum diyor.
Evet.
E, tabii hayvanı e, et mukabilinde takas edilme konusu fukahanın tahallül ettiği ve hakkında ihtilaf ettiği meselelerdendir.
Evet.
İsterseniz o ihtilafa girmeden önce bunun herkesce caiz olan yönü vardır. O şekilde yapılırsa problem olmaz.
Hı hı.
Nedir o yönü? Bu hayvanı ben bedel mukabilinde, para mukabilinde satıyorum. Diyelim ki benim bir sığırım var veya bir koyunum var.
Hı hı.
İşte bedeli şu kadar bir bedel, bu kadar bir bedele ben bunu size sattım. Siz de aldınız.
Evet.
Bana şu anda borcunuz paradır. T L veya hangi cins paraysa o kadar bir para borcunuz var.
Evet.
Alışveriş bitmiştir. Sizden bu saatten sonra o alacağıma mukabil para yerine başka bir eşya alsam, siz de bunu kabul etseniz bu ikinci bir akit olur ki bunda bir sıkıntı olmaz.
Evet.
Hmm. Yeter ki başlangıçta daha öncesinden böyle bir şart konuşulmuş olmasın.
Konuşması. Evet.
Yani benim sizden T L alacağım var. Şimdi o T L alacağıma mukabil işte önünüzdeki bardağı bana verin. Hmm. Veyahut da bana et verin şeklinde olursa bu ikinci akittir.
Diyebilir.
Bunda fıkhen bir problem olmaz. Peki direktmen hayvanı et ile takas etmek nedir? E, bu konuda e, imamlar arasında ihtilaf vardır. Ebu Hanife rahimullah, İmam Ebu Yusuf rahimullah, hatta Şafii e, fukahasından da bu görüşte olanlar vardır. E, eğer hayvanla et aynı cins olsun veya olmasın. Yani sığır ile sığır eti, koyun ile koyun eti veya koyun ile sığır eti fark etmez.
Hı hı.
Hangi şekilde olursa olsun bunların arasında birbirlerine takas etmede eşitlik şartı yoktur deniyor. Yani e, nasıl vermek istiyorlarsa bu şekilde takas etmelerinde bir mani yoktur.
Hı hı.
Sadece bir şart vardır, e, peşin olmalıdır eğer aynı cinsse.
Hı.
Ama farklı cinslerse e, o da aranmamaktadır.
Bekleyelim.
Ancak İmam Muhammed bu noktada farklı düşünüyor.
Hı hı.
İmam Muhammed diyor ki eğer hayvan ile hayvanın takas ettiğimiz et aynı cinsse, yani koyunla koyun etini birbirlerine tramp ediyorsak, sizin bana vereceğiniz et benim size vereceğim koyunda var olan etten fazla olması gerekir.
Hı.
Yani varsayalım bir koyun düşünelim ki o koyun, e, tabii onun illaki bir oranları vardır, ben bilmiyorum. İşte yüz kiloluk bir koyundan ne kadar et çıkar? E, diyelim ki elli kilo et çıkar.
elli kilo çıktı diyelim. Evet.
Ortalama bu kadardır. Sizin bana vereceğiniz et altmış kilo olmalıdır. Hmm. Yani fazla olmalıdır. Niye? Çünkü o elli kilosu buradaki elli kiloya karşılık gelsin. Bu ribevi bir mal olacaktır.
Evet.
O on kilosu ise koyunun geri kalan sakatat kısmına gelsin.
Hmm.
İşte derisine, kafasına, kellesine veya diğer işte uzuvlarına gelsin.
Derisine, kafasına, evet. Evet.
İmam Muhammed bunu şart koşuyor. Ancak koyun ile e, sığır eti takas edeceksek bunu da şart koşmuyor.
Hmm.
O zaman yine hakeza nasıl istiyorsa o şekilde birbirlerine tramp edilmesi caiz olacağından bahsediliyor.
Bu şekilde takas yapabilir.
Bu noktada Ebu Hanife'nin fetvasıyla hareket edilmeli ki genelde fetvayı bu yönde verilmektedir.
Hı hı.
Veyahut da en sağlamı para mukabilinde satmak, para alacağının olması. O alacağı mukabilinde daha sonradan et mi alırsın, başka şey mi alırsın, onun önemi yoktur.
Karşılığında istediğini. Evet hocam.